Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ev sahipliğinde Trakya Üniversiteler Birliği 24. Üst Kurul Toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Trakya Üniversiteler Birliği Dönem Başkanı ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu ve TÜB üyesi üniversitelerin temsilcileri katıldı. Toplantının ardından Trakya Üniversiteler Birliği 6. Dönem Başkanlığı'nı 2022 yılından bu yana sürdüren Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin düzenlenen törenle görevini Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu'na devretti. Devir teslim töreni öncesi TÜB 24. Üst Kurul toplantısında ilgili gündem maddeleri görüşülerek 2022-2024 yılları arasında Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Dönem Başkanlığı süresince yapılan akademik, bilimsel, kültürel ve sportif faaliyetlere ilişkin sunum eşliğinde bir değerlendirme yapıldı. 24. Alt Kurul Toplantısı ve Alt Çalışma Grupları toplantı raporları doğrultusunda Trakya Üniversiteler Birliği etkinlik takvimi, Trakya Üniversiteler Birliği kurumsal gelişim süreci ile ilgili etkinlik dışı gündem maddeleri, 25. Üst Kurul ve Alt Kurul toplantı takvimi görüşüldü. Ardından dönem başkanlığı devir teslim töreni gerçekleşti. TÜB 6. Dönem Başkanı Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin, Trakya Üniversiteler Birliği'nin aktif çalışmalar yaptığını ve bölgesine ciddi katkılar sunduğunu dile getirerek yeni dönemde Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ne başarılar diledi. Trakya Üniversiteler Birliği Dönem Başkanı Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Trakya Üniversiteler Birliği'nin kurulduğu 2021 yılından beri üye üniversiteler arasında akademik işbirlikleri konusunda yapmış olduğu çalışmaların bölgesel ve ulusal kalkınmaya sağladığı desteğin altını çizdi.